Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugünkü videomuzda cringe TikTok videolarını izleyeceğiz. Böyle absürt, yüzümüzü domates gibi kızartacak videoları izleyeceğiz Türkiye'deki. Yurt dışından fazla seçmeyi tercih etmedik.
Çünkü yurt dışında yok.
Cringe yok. Bir tek bizim ülkemizde var biliyorsun.
Ya var var yurt dışında da bizimkiler daha cringe.
Kulağımı sorarsanız Tuğra kulağımı ısırdı arkadaşlar. Yok ısırmadı. Piercing vardı, onu çıkarttık. Yara mara falan yani. Kulağım o yüzden öyle.
Yara mara bere bana.
O yüzden öyle. Hazırsanız o zaman videoya geçelim. Kapat.
Şimdi ben izlemedim videoları, sen şey yapacaksın. Harbi mi?
Çok berbat yani. Aşırı kötü.
Bir şey diyeceğim, o zaman şöyle bir şey yapalım videoya geçmeden önce. Eğer bu video güzel bir like alırsa aynı videoları biz çekerim.
Bunların hepsini mi?
Yok, birazını.
Tamam. Tamam. En cringe'lerini.
Tamam.
Tamam.
Hadi başla.
Hadi başlıyorum. <laughs> Hazır. Oğlum şunu yapmıyorum orada.
Adanalılara laf et. Na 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 ez doğurta kudecila kaynarım.
Ananı.
Çekemiyorsunuz.
Oğlum bence bir şey mi, onları bilerek yaptım ben taşak geçmek için.
Bir de Adidas değil, Adidas mi yazıyordu orada? Geri alalım bir. Yok, tamam.
Çekemiyorsunuz. Bari halay çekin.
Ona mı takıldın amına?
Mirza'ya benziyor. <laughs> Buraya Mirza'yı koyduk şu an kafasını.
Mirza'yı koyduk çoktan aynen. Bu arada bir şey diyeceğim kanka, gerçekten bunu, bunları hala çekmeye devam edenler var mı?
Ben var oğlum var, manyak mısın? Bu da yüzde biri videoların. Jesse sus lan.
Ne oluyor lan?
Iy.
Öf be.
Aş dövmelere bak, libidom arttı.
Aşkım basketbol oynamaya geldik.
Kanka.
Hasalcım ama top getirmeyi unutmuşum.
Top getirmeyi unutmuşum.
Top olmuş bir tanem.
Bunlar bir dursana be. Bu kız mı? Onları sikeyim, Ronaldo.
<laughs> Bak şimdi bak. Bak şimdi. Bak şimdi.
Sen, sen izledin mi bunları?
Bunu hatırlıyorum. Bu biraz çok tuhaf.
Yenildiğim her şeye bir gün diz çöktüreceğim. Devam.
Yenildiğim her şey vuracak bir yer de yok neyse.
Aa. Arkada bu şarkı.
Yok yok.
Oğlum harbi Ronaldo'ya benzemiyor mu?
Lamaların yanına gidiyoruz.
Dur dur bak.
Çek dıdıdıf tıf tıf.
Dıdıdıf tıf tıf.
Leopar hastası dıdıdıf tıf tıf.
Dıdıdıf tıf tıf.
Geliyoruz dıdıf tıf tıf.
Dıf tıf tıf.
Geldik dıdıf tıf tıf. Aslan mısın be?
Bundan sonra yeni lafımız dıdıf tıf tıf. Tamam mı?
<laughs> Videoyu çekiyorum, çek.
Dıdıf tıf tıf. Dıdıf tıf tıf.
Dıdıf tıf tıf.
Dıdıf tıf tıf.
Dıdıf tıf tıf.
Olta var mı olta?
Abi bu elemanı ben biliyorum amına koyayım.
Hop olta geldi. Çiv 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 dans et.
Çiv çiv.
Anne ben geldim.
Cellat üstünü değiştir.
Gönder anne. Gönder anne. Hadi bakalım.
Ne yapıyor oğlum bu? Terlikler peki tuvalet terliği.
Cellat ekmek aldın mı?
Hallediyorum. Aldım anne.
Doktor Strange.
Ya.
Ahmet'e salam, Mehmet'e pizza, Ali'ye de kaşkaval bir doksan dokuzdan
Tuğra'ya da hıyar.
Eyüp'e de salam.
Salam.
Kaşkoritos kos.
Kaç.
kokuşmuşlardan.
Sen telefonla tuvalete girirsen.
Telefona tuvalete geliyorum, biz de okumuz var, onu da bize karışma anneanne.
Bu bence cringe değil lan. Bu güzelmiş.
Sen elinde telefonla girsen tuvalete.
Diyorum telefona biz de okumuz, tuvalete girmek biz de okumuz var, onu.
Doğru biliyor musun? Bizimkiler de böyle mesela. Annemler de mesela telefonla giriyorum laf ediyorlar. Seninkiler de öyle mi? Harbi mi? Hiç şey demiyorlar mı? Niye bir düşündün? Sen tuvaletle
Ne oldu?
Pardon pardon.
giriysen.
Evet.
Pardon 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 ben karıştırdım.
Kamera arkası mı bu?
He.
Bak bana kanka diyeceksin.
Ha.
Başkalarına kanka demeyeceksin.
Bak bana kanka diyeceksin. Başkalarına kanka demeyeceksin.
<laughs>
Tamam mı kanka?
Tamam mı?
Bu eşeğe benzemiyor mu ya?
Iy. Ağzının yayına sıçayım.
Eşeğe benzemiyor mu bu?
Oğlum sikeyim. <laughs> Oğlum televizyon gitti.
Eyüp'ün taksitler gitti.
Sana bir şey diyeyim mi? Benim böyle bir şey başıma gelsin balkondan atlarım.
Düşünsene evinde aldığın o taksit aldın. Onu, onunla tam taksit aldın.
Televizyonu mu?
Bitti mi o taksiti?
Taksit mi? Geçen ay mı ne bitti?
Ona böyle bir şey olsa ne yaparsın mesela?
Balkondan atlarım. Direkt.
Altıma sıçarım. Biliyor musun onu?
Ben, ben boşuna mı kediyi verdim?
Y- Sen şey biliyor musun? Yarın öleceğimi bilsen ne yaparım? Altıma sıçarım.
<laughs> Dayı sana üzüldüm şu an.
Böyle bir şey var mı amına koyayım ya?
Var. Sana şey diyeyim mi? Var bu arada.
Harbiden var da işte neden diyorum hani böyle bir şey var mı? Bu bir isyan cümlesi.
Kanka altında şimdi do Honda Civic varsa bir tane.
Hı.
Koluna dövme varsa aslan dövmesi.
Şey mi oluyor artık?
Elit keko oluyorsun.
Tofaşçılar Keko, Hondacılar Elit Keko.
Heh aynen.
Hı. Okan Keko'sun kardeşim.
O zaman ağır kekosun.
Emir sen de ona elit kokusun. Koko.
Cenk ne oluyor? Fluence'le.
Cenk mi?
Aile aile çocuğu.
Azrail canım almaya gelmiş. Veremiyorum anam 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 veremiyorum.
Anam. Sana bir şey diyeyim mi? Bu var bu arada. Bu çok doğru.
Ne?
Anneanne arkadaşımla kalıyorum demişsindir ama sabah altıda kulüp dönüşü gizlice eve girmen gerekiyordur. Bak kız topukları çıkartmış elinde götürüyor, anladın mı?
Tamam anladım kanka. Salak değilim ya.
Ha, tamam.
Hani ben de bir lisan biliyorum.
<laughs> Doğru.
Üniversite bitirmişim.
Bitirmişim.
Bitirmedim, devam ediyorum.
Hani canım çok yanıyor duramıyorum. Ay,
Ay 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 ay.
Tamam amına koyayım ya.
Geç be.
Ayaklarını mı izleyeceğiz senin?
Ya. E, tersine.
Annem bana mavi bluz ve mavi tayt aldı. Alacık kıdacık. Mavi bluz, mavi taytım var benim artık. Cıkkıdı cıkkıdı.
Süpermen misin amına koyayım? Niye bu kadar sevindin ya?
Of. Euro on beş yaşında hamile bir.
Orada öyle dedi ki ve ne yaptığını bir düşün.
Ya kardeşim siktir git, boş konuşma, geç şurayı ya.
Ben bunu anlamadım.
Bu, bu ya on beş yaşında ya. Bir şeyler yaşamış küçükken. Adam ona yer ver vermiyormuş. Anladın mı?
Niye anlamadım?
Boş ver kanka, anlama.
Rize'nin gururu Meriç Köse.
Bu ibne Samsunlu.
Harbi mi?
Hmm. Konsere denk gelmiştik bununla.
Eyüp osurdum mu amına koyayım ya?
Vallahi osurmadım. Burayı kes.
İki saattir osuruk kokuyor da çaktırmıyor ama ya da Jesse osurdu amına koyayım.
Yemin ederim osurmadım ama. Yok oğlum. Ben osurmadım ama burayı, burayı kes.
O osuruyor arada.
<laughs> Iiii, ben osurmadım.
Jesse.
Dur şunu izleyelim. Bura nere? Mark. Neyse boş ver.
Jesse'dir herhalde.
Babasının oğlu Meriç Köse. Penaltı oldu, kaleci ters köşe. Defolu bir mal Meriç Köse.
Nasıl?
Babasının oğlu Eyüp Baş. <laughs>
Bu ne? Aynısını biz yapacağız, tamam mı? Gel.
It off.
Kameraya doğru bak şimdi.
Başlat. Başlat başlat videoyu.
Yine asla yemeklere doymayan bir Mükremin.
Ah.
Hmm.
Ya bir, bir şey diyeceğim.
A S M R.
Mükremin benim dursana. Mükremin benim inanılmaz, neyse ya ben buna hani çok taraflı yorum yaparım ama midemi bulandırıyor amına koyayım.
Aynen. Boş ver. Ben, benim de çok midem bulandı.
Üç öğünü çekmiş amına koyayım.
He. İnce belli olduğumu sanıyorumdur. Ablacım yani şimdi
Bir şey, o ne lan?
onu satayım. Bence ince belli o vücuda göre.
Bir şey diyeceğim. Şeye benzemiyor mu?
O kalç.
Çay bardağı. <laughs>
Dur, o çay bardağı adı neydi? Kim mesela onun adı bir tane ince.
Bilmiyorum kanka.
Onun bir adı var.
Ben neyim? Kütahya porselenle mi çalışıyorum ben amına koyayım?
O, onun adını bulalım. Onun adını bulalım koyalım.
Nereden bileyim?
Tamam mı?
Emin ol uğraşmam ona ya. Ona ya a, bu birader.
Arkadaşlar kurgucumu değiştiriyorum. <laughs>
Tamam. Hadi kameramı alıyorum ben o zaman.
Kalktık o zaman.
Arkadaşlar görüşürüz.
<laughs>
Şey, turşusu yaptı.
Neden Vampir'e benziyor?
Sarımsakçılara hani challenge yapıyordu.
Ne yapıyormuş?
Challenge.
Bu Samsunlu ha. Samsunlu bu, biliyor musun? Geçen gördüm sahilde.
Bu şey değil mi?
Üstüme döküldü. Var ya.
Videolarda ben kurguda. <laughs> Oyunculuk.
Hayda.
Şaka, hiç video, hiç videoda oyunculuk yok arkadaşlar.
Ne diyorsun oğlum sen?
Hepsi gerçek.
Arkadaşlar ben bu olaydan sonra artık bu kanalda... Arkadaşlar kanalları ayırıyoruz artık. Ben kendime kanal açıyorum. Kardeşim görüşürüz. Kendine iyi bak.
Dur şu arkadaşımızı da izleyelim. Kardeş bacımızı.
Aha. Kime benziyor oğlum bu? Bir şey diyeceğim.
Nefret ediyorum ben ya.
Neymiş efendim? Türk arabaları çok kalitesizmiş. Ulan vatan hainleri. Bakalım bu çok sevdiğiniz Amerikan jipleri sağlam mı değil mi?
Aynen kanka.
Salak cama vuruyorsun geri zekalı.
Hayır hayır. bin dokuz yüz yirmi model arabayı almış.
Burayı kapat.
Abi bir şey diyeceğim, bitti de. Yalnız ben bunun etkisinden üç gün çıkamam bak, ben sana o kadar söyleyeyim.
Kanka bir şey diyeyim mi? Sence en kötüsü hangisiydi?
Kanka Mükremin'di ya.
Mükremin baba.
Abi Mükremin gerçek.
Mükremin bir de bir de şu bence.
Evet abi o ne alaka time off bir şey bir şey.
Ben anlamadım.
O ne, ne bileyim manyak lan bu adamlar. Oğlum bunlar var ya, bir şey diyeceğim. Bak bunu izleyen TikTokçu falan olursa kardeşim bak gel bu sevdadan vazgeç. Gel sen de YouTube'a başla.
Yok, güzel TikTok'lar var da bu ne kanka ben?
<laughs> Bak. Hayır bir şey yok oğlum. Güzel TikTok'lar falan yok burada. Hangisi güzel TikTok ama?
Hayır şey onu demiyorum. O TikTokçular güzel yapanlar var.
Bak bir şey diyeceğim.
Bundan bahsediyorum.
Ha tamam eyvallah. Ona ona bir sözüm yok da. Sadece Türkiye değil dünya çok boktan. Bir yer neden?
Oo.
Gerçekten bir şeyler yapmak isteyen insanlar var bu ülkede, tamam mı? Gerçekten şöhret olmak için değil, bir şeyler para kazanmak, ailesine bakmak için e, bu videoları çeken insanlar var.
Kredileri ödemek için.
Ha, ya dur dur oraya geleceğim.
Onu
Şunu bir söyleyeyim, içimde kalmasın bu. Ee, mesela ben gidiyorum yıllardır rap yapıyorum, bir şey yapıyorum, tamam mı? Videolarım, şarkılarım benim bir yere kadar dinleniyor ama bunlar kadar dinlenmiyor. Aynı şekilde benim gibi işte Adem var mesela, ee, Eyüp'ün arkadaşı. Bence çok güzel rap yapıyor çocuk ama mesela hop bunlar ya demek ki abi biz o zaman rap'i bırakalım mesela ya da sen YouTube bırak.
he. Böyle boş boş götünü mötünü aç.
Baba gel iki buçuk litre kola nerede amına koyayım? <laughs> Tutmayın beni.
<laughs> Bir tane adam Mustafa Kemal Atatürk'e benziyor diye bir milyon T L kazanmış.
Abi bir milyon lira bağış almış. Amına koyayım.
Türk milleti zekidir diyordu Atatürk'ümüz. Bu mu zekiliğimiz arkadaşlar yani? Gerçekten bunu izliyor musunuz? Ona kim para attı?
Bak böyle Atatürk bak böyle gelse dese ki bak Atatürk, Atatürk bak gelse artık mezardan kalk dese ki sizin gibi torunun amına koyayım dese harbi yeri amına koyayım ya.
Adam mezarında ters döndü amına koyayım. E, koy, der. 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 Ben yemin ederim utanıyorum. Türklüğüme utanmaya başladım artık.
Ya burayı kestim, yanlış yere çekerler.
Yok be çekerler ama kanka öyle bence.
Şimdi abi bir şey diyeceğim. Çok kötü bir haldeyiz oğlum.
Ya Atatürk
Paranız mı var? Varsa o zaman gidin.
bana atın.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atıp yorum yapmayı unutmayın. Bunun gibi serilerin gelmesi devam etmesi, devam etmesini burayı kes. Bunun gibi serilerin gelmesi devam etmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin. Kendinize iyi bakın.
Videoyu beğenip like, videoyu abone olup yanlış söyledim.
Hoşça kalın. Bunları söyledim ya.
Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir de ben söyleyeyim oğlum ya. Herkese görüşmek üzere.
Tamam, hoşça kalın. Bye.